Saadet ailesinin üyeleri, yeni evinize hoş geldiniz.
Onunla ne ismi geçsin ne cismi geçsin ne bağlantısı olsun isterim.
Zaten bir süre görüşmediler Esra Hanım. Bir süre görüşmediler.
Ama sonra kucak kucağa dayısıyla oturmaya karar veriyor ve içip eğleniyorlar. Doğru mu?
Evet, doğru.
Sen mahkeme evraklarında bu işin azmettiricisinin, Emin'in ölümüne sebep olan kişinin Hasan olduğunu söylemişsin.
Esra Hanım, ben size tekrar söylüyorum. Zaten onu söylüyorum. Ali Küçükoğlu'nun hani bana söylediği cümle.
Nankörlüğe baklar.
Ben Sezer'i de çıkartmayacağım cezaevinden.
Vay be.
Niye çıkartmıyor?
O da cezasını çekecek.
O zaman Hasan'a iftira attığınızı kabul ediyorsunuz, öyle mi?
Evet, doğru. İftira atıldı, doğru.
Hasan'a iftira attığınızı kabul ediyorsunuz.
Hasan masum.
Mahkemede ifadeniz alındığı zaman, mahkemeye bağlandığınızda nereden ifade verdiniz siz?
Kimin evinden, nereden?
Hasan Göçmen, Mehtap Göçmen. Hasan'ın evinden ifade verdim.
Çilek Hanım, bu bir tesadüf müdür? Hasan'a mahkeme huzurunda ifade verinceye kadar Hasan'dan şikayetçisiniz. O gün mahkemede ifade verirken Mehtap sağınızda, diğer tarafınızda, solunuzda Hasan var. Siz ifadenizi değiştiriyorsunuz ve Hasan'dan şikayetçi olmaktan vazgeçiyorsunuz. Mahkeme size defalarca soruyor.
Çünkü
Diyor ki siz şu anda neredesiniz? Nerede olduğunuzu söylemiyorsunuz. Eğer bir tehdit varsa mahkemeye kadar Hasan diyen Çilek niye Mehtap'ın evinden bağlandığında, Hasan'ın yanında bağlandığında bırakın ya vicdanı.
Kendisi tehdit yok. Kendisi vicdan azabı çektiğini söylüyordu bizim evde. Tabii. Hayır, Ali'nin diyordu etkisiyle verdim diyordu.
Niye bu kadını evinize çağırdınız Mehtap Hanım? Çilek'i mahkemede ifade vermek için Ankara'da gidip verebilirdi.
Bu beni ne yapar biliyor musun? Çilek benim gözümde yalancı yapar.
Niye ifade vermek için o kadını yanınıza çağırdınız?
Çilek, bak Mehtap, şikayet ilk defa doğru bir şey yapmış. Gitmiş Hasan'dan şikayetçi olmuş. Bu olayda Hasan'ın olduğunu söylemiş. Sonra bu söylediğinden vazgeçiyorsa mahkemede yalan söylediğini ortaya çıkartır.
Her şey dediler zaten Esra Hanım.
Niye çağırdınız?
Çocuk kaçırdı dediler, azmettirdi dediler.
Çilek'i niye yanınıza çağırdınız Mehtap Hanım?
Birinci de tutturamadılar, ikinci de tutturmaya çalıştılar.
Mehtap Hanım, niye çağırdınız Hasan'la birlikte Çilek'i yanına?
Çilem zaten bizim orada 2-3 gün öncesi misafirimizdi.
Siz, senin eşinden şikayetçi olmuş. Hasan da diyor azmettirici. Benim çocuklarımı kaçıran diyen,
Çünkü Çilem de biliyor öyle bir şey olmadığını, çocukları kendisinin emanet ettiğini, kaçırmadığımızı, azmettirici olmadığını bildiği için Çilem zaten bizimle konuşuyor.
ben merak ediyorum niye çağırdınız?
Mehtapçığım, bu olayı bak şunu anlamıyorsunuz. Şimdi biz buradayız. Burada bir cinayet işlendi değil mi? Bu evden bir cenaze çıktı mı?
Çilem diyor ki Esra Hanım bakın Ali verdirttirdi ifadeleri diyor.
Mehtap bu
Çilem kendi kafasına göre gidip de şikayetçi olmuyor ki zaten.
evden bir cenaze çıktı mı? Çıktı.
Çıktı.
Emin'i biri öldürdü mü?
Sezer öldürdü.
Öldürdü. Tamam. Sezer öldürdüyse oradaki tek katil Sezer'dir.
Diğerleri Emin'i hayatta tutabilmek, adaletin sağlanması konusunda, bak şunu dinle, adaletin sağlanması konusunda elinden geleni yapar.
Ali Küçükoğlu'yu bağlar mısınız?
Hepiniz gittiniz çat çat çat, bu işin katili Sezer dediniz mi, Emin'in katili?
Herkes değişik değişik ifade veriyor.
Evet, öyle zaten.
Tamam, doğru bu.
Hayır, değişik değişik ifademiz yok bizim.
Sonra hepiniz bir arada olursunuz.
Sizin var, ananla senin değişik ifadeniz var.
Ben hayatım, ondan sonraki süreçte siz hepiniz bir arada olur, kenetlenirsiniz. Sizde bir kenetlenme yok.
Çünkü Ali Küçükoğlu'yla Hasan arasında husumet vardı.
Çilek Hasan'dan, hayatım Ali yok. Ali sonradan gelmiş. Ali o gün dış kapının dış mandalı. Çilek kendi iradesiyle jandarmayı arayıp çocuklarım bunların elinde diyor.
Ali'nin oradaydı, bunların
Jandarma senin
Ya böyle bir
oradaydı.
babanın evinden çocukları alıyorsa
şey olmuş olsa Ali direkt beni vurmaya gelir. Hasan'ı niye vurmaya gelsin?
Anan dedirttirmiştir, senin baban dedirttirmiştir.
Ya ya ya.
Çilek, Çilek,
Siz yaptınız, siz
Hayır, hayır, hayır.
hayatım çocuk
Hayır, bir saniye.
söylettirdiniz.
beni Hasan tehdit ediyor, Hasan'dan korkuyorum <laughs> demişsin.
Ne zaman? Aa, öyle mi dedin? Vay be.
Evet doğru, öyle ifade verdirdiler,
Niye?
Onu da mı dedin?
doğru.
Ne diye verdirdi mesela? Sana detay sorsalardı ne diye tehdit ediyor? Ne diyecektin onlara?
Ya o olayda şu an tam hatırlamıyorum ama hani bana
Keşke az bir şey dobra olsaymıştın o gün.
Hasan beni tehdit etti. Jandarmaya gidiyorsun ve benim çocuklarımı kaçırdı diyorsun. Ve çocukların da Mehtap'ın evinde bulunuyor. Mehtap'ın babasının evinde bulunuyor.
jandarmaya gitmedim. Esra Hanım, telefonla konuştum.
Onu biz teslim ettik.
Tamam.
Jandarmaya gitmedim.
Şikayetçi oldun mu? Hasan beni tehdit ediyor dedin mi?
Oldum.
Hasan seni aradı mı
Evet.
Hasan seni niye tehdit ediyor?
peki?
Neden tehdit eder? Suçu günahı yok Hasan'ın.
O gün sizi Hasan aradı mı Çilem?
Kollarında yeğeni öldürüldüyse.
Ya Mehtap diyorum, Ali verdirdi diyorum değil mi? Ben kendim söyledim demiyorum.
Ben de aynısını diyorum işte. Ali verdirttirmiş.
Şimdi Ali'nin yanındayken Çilek Hanım, Ali'nin yanındayken Ali sizin ifadenizi etkiliyor.
Çilem'in bize bir şey yok diyorum.
Onu anladık. Sizin ifadeniz değişiyor. Size soruyorum. Bak mahkemede size diyorlar. Şu anda da ifade verirken Çorum'dasınız. Siz diyor ne zamandan beri Çorum'dasınız? Kimin yanındasınız? Israrla söylemiyorsunuz. Evet ben misafir olarak geldim. Peki ne zaman, ne kadar süredir oradasınız diyor.
Yerimizi o zaman söylemiyorduk. Sezer duyup da zarar verecek Aligil diye.
Bir dakika Mehtap Hanım.
Hayatım Sezer o sırada tutuklu zaten. Nereye zarar verecek size?
Demek ki bu Çilek ifadesi kimin yanındaysa ona göre değişiyorsa bu kadın mahkemede Hasan Hasan diyen Çilek Hasan'ın yanındayken de ben diyor Hasan'dan şikayetçi
Sezer de mahkemede duyup Ali duyacak zarar verecek diye hak verdi falan.
Sezer diyor.
değilim. Ha? Hasan'la ilgili siz Hasan'ın evindeyken mahkemeye bu konuda ifade verirken Hasan'dan şikayetçiyim diyebilir misiniz? Onların evinde misafirliktesiniz ya.
Suçu olsa söylerim.
Ha?
Suçu olsa söylerim.
Suçu olsa söylersin. Bir saniye Nazmiye. Hasan sizi aradı mı oğlunu öldürüldükten sonra?
Hayır.
Çile'yi tehdit etti mi?
Hayır.
Etmedi mi?
Etmedi.
Hiç arayıp sakın benim adımı geçirme.
Hayır. Hayır.
Bir telefon görüşmesi oldu mu aranızda?
O olduğunda, cinayetin olduğunda mı?
Cinayetten sonra.
Öyle oldu.
Çilek'in çocuklarını Hasan kaçırmış. Hasan da Çilek de jandarmayı aramış çocuklarımı alın diye.
Evet öyle oldu. Evet öyle oldu.
Çilek'in çocuklarını Hasan kardeşin niye kaçırdı?
Kardeşim niye kaçırdı?
Hasan torunlarını ne?
Neden? Gelinleri kapattılar. Gelinleri kapattılar.
Hangi delilleri kapattılar?
Aydınlığa çıkmak için. Evet.
Hangi delilleri?
Ya.
Mesela o kardeşim oğlum öldürdü ya.
Hasan öldürdü. Ha.
Hasan öldürdü. Çilemi tesis ediyor.
Ne diye tehdit ediyor?
Hani söyleme diye.
Neyi söylemeyecek?
Cinayeti söyleme diye.
Tam olarak ne dedi?
Çoluğu çocuğu topluyor, kaçıyor.
Götürüyor.
Götürüyor arabasına koy. Hatta bir de şurada benim oğlumun telefonu varmıştı. Petrona koymuş. Parası da yoğmuştu.
Hı hı.
Mazı da almış. Ondan sonra tesis etti. Hasan Çilemi.
Emin'in telefonu da o gün evden çıkarken Hasan'ın üzerinde miydi?
Ne?
Petrole gitmiş dedin ya.
Evet.
Emin'in telefonunu da mı almış yanına?
Evet.
Eda'nın
Evet.
Emin'in telefonu kimin?
elindeydi, Eda'nın.
Çilemdeydi.
Abo.
Çilemdeydi.
Çilem'deydi.
Parası yoğmuştu Hasan'ın.
Petrola koymuş.
Ha.
Petrona vermiş, mazı almış, götürmüş.
Peki
Esra Hanım.
Tesis aldı.
Hasan Çilem'i çok çok
Bir gün öncesi de Çilem, Esra Hanım
Esra
bir dakika.
çok bir saniye.
Hanım.
Hasan Çilem'i aradığında, tehdit ettiğinde sen bunu duydun mu?
Duydum.
Bunların bir
Nasıl duydun?
Çünkü ben çocuğumun can derdine düşmüştüm.
dediği bir dedi. Daha bir gün öncesi Çilem'le biz hepimiz kaçtırdık.
Dur, evet. Mehtap bir saniye.
Ben çocuğumun can derdine düşmüştüm. Hiç kimseye farkına varmadım ama öyleyken gene de dikkatini çektim. <coughs> Hasan Göçmen çoluğunu çocuğunu topladı, Çilem'i tesis etti. Sakın söyleme.
Nasıl? Telefonla mı tehdit etti?
Esra Hanım.
Yüz yüze mi tehdit etti?
Yüz yüze geldiler.
He?
Yüz yüze Hasan, Çilem, oğlumun telefonunu petrona koydu. Oradan kaçtılar. Biz can derdine düştük.
Hasan, Çilem.
Siz hastaneye, karakola gittiniz.
Evet.
Onlar kaçtılar.
Evet, bu şekil böyle oldu.
Peki Çilek'i tehdit etti diyorsun. Sen bunu duydun mu?
Evet. Duydum.
Duydun.
Duydum. O acının içinde bunları takip ettim.
Allah'tan korkmaz. Vay.
Peki Çilek Hanım buyurun.
Alo Esra Hanım.
Buyurun. Bak kayınvalideniz bile diyor ki aslında şöyle söyleyeyim, beni Çilek şaşırtan ne biliyor musun?
Esra Hanım.
Bu koltukta oturacak tek kişi ve kocasının hakkını arayacak tek kişi benim için senken sen yerini bile söylemiyorsun, saklanıyorsun.
Evet.
Önce bunun nedenini öğrenebilir miyim?
Esra Hanım, ben o insanların yerimi bilmesini istemiyorum.
Hayatım senin yerini söylemeyeceğiz ki. Buraya ilk gelip kocasının hakkını arayacak olan kişi senken.
Esra Hanım, bakın siz bile diyorsunuz benim bu iş, ben bile sizi çözemedim artık diyorsunuz. Siz değişik insansınız diyorsunuz.
Evet. Çünkü doğruyu söylediğine inanmıyorum.
Bak.
Sen kocasının hakkını arayan biri değilsin.
Kocaya kim varacak?
Kişiye göre beyan değiştiren birisin benim için.
O olayın olduğunda kocaya vardı, kocaya.
Ama ben sana şunu söyledim. Bu koltukta kardeşleri değil sen gelmen lazımdı. Benim kocam öldürüldü. Kocamı bu aileden biri öldürdü.
Biri beraat yedi, diğeri sokaklarda dolaşıyor.
Emin biliyor kalbim Emin.
Adalet yerini bulsun diyecek tek kişi senken.
Emin, Emin gidilersen Emin.
Evet evet doğru
Sor.
Siz yediniz Emine'yi, rol yapma ya.
söylüyorsun. Emin emin yediler. Annen yedi seni, sen yedin.
Oğlun yedi oğlun, rol yapma.
Çilem bir şey soracağım sana.
Allah'tan kork, Allah'tan.
Söyle. Nergis söyle.
Oğlum ne oğlum? İki kardeşin arasında ilişki mi vardı oğlum birbirini gitsin? Kızım siz nasıl kelime konuşuyorsunuz?
Senin oğlun öldürdü, oğlun oğlun.
Sen
He ilişki vardı. İki kardeşin arasında ilişki vardı.
Esra Hanım.
biz bir şey sormak
Öldürdüler birbirini.
Allah
istiyor.
Üst üste
Şerefsiz daha
siz böyle
konuşmayın, çok üst üste
Çilem Hanım'a bir
ilişki deyin.
oldu.
şey sormak istiyor. Çilem'e bir şey soracağım.
Nergis bekle.
Esra Hanım.
Buyurun Çilem.
Esra Hanım, size bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Sadece Nazmiye Hanım'a söyler misiniz? Ambulansa, hani Sezer ve Nazmiye evdeymiş ya, Emine ambulansa kim kim götürmüşler onu sorar mısınız?
Nasıl?
Buyurun. Emine ambulansa kim kim götürmüş?
Kim kim götürdü?
Evet.
Ambulans geldi götürdü. Kimse götürmedi.
Hayır, ambulansa nasıl indirilmiş sorar mısınız?
Ambulansa kimler tarafından indirildi?
İşte o bağırtımıza, çığırtımıza göre bizi şikayet üzerinden ambulans da geldi, polis de geldi.
Ama siz
Yani ev...
anlamamaya çalışıyor şu an, yalan yapıyor
Evet.
5 kişi şikayet üzerinden ambulans da geldi,
ya.
Evden
polis de geldi.
Yemin ederim yalan yapıyorsun ya.
çıkartırken, o halde çıkartırken kimler çıkardığını soruyor Çilek.
Ambulansa diyor kimler götürdü diyor,
Mesela Hasan
Bekleyin, bekleyin.
hemşireler mi götürdü, nasıl götürdüler Emine'yi?
5 kişi üzerinden bak, 5 kişi kim bak?
Siz oradaymışsınız ya.
Hasan.
Şikayeti sormuyor. Evden Emin kimler tarafından çıkartıldı diyor.
Anlayamıyorum ki ne.
Hayatım, cinayet işlendi.
Anlıyorsun anlıyorsun.
Emin artık baygın halde.
Evet.
Sağlık görevlileri ambulans geldi.
Götüne yalan yuva yapmış bunu.
Binadan kim indirdi diye mi soruyorsun?
Şikayet.
Çilem,
Evet.
Emin'i kim götürdü Nazmiye?
binadan kim indirdi diye mi soruyorsun?
Yukarıdaydınız ya siz.
Evet, evet Esra Hanım.
Binadan kim indirdi diye soruyor sana.
Ambulans geldi, polis geldi.
Allah seni.
Peki siz cevaplayın lütfen.
Ambulansa Hasan, ben ve 2 tane ambulans görevlisi indirdik.
Ya öyle oldu, öyle oldu.
Hatta battaniye de vardı.
Diğerleri evin içerisinde.
Battaniyeyle indirdik.
Eşinizin
Battaniye de vardı.
Diğerleri evin içerisinde değil miydi peki?
telefonunu istasyona bıraktınız mı? Eşinizin telefonunu.
Hayır hayır Esra, hayır Esra Hanım, ben kayınvalidem.
Çok ilginç ki hiç kimse telefon yok ortalıkta.
Bir dakika.
Bütün telefonlar yok oluyor.
Avukat Hanım bir saniye dinler misiniz? Ben size anlatıyorum zaten.
Dinler misiniz bunu? Dinler misiniz? 5-6 koca yaptı bu. Çoluğu çocuğu attı da.
Hayır tamam.
Yüzünüz ağ olsun
Dinlen bunu.
Bak konu dağılıyor.
yaptıysa demek ki sizin sayenizde.
Evet.
Kapınızda beklemedi işte, helal olsun. Ne yapacaktı?
3 kişi indirdiniz.
Katilin yanında mı bekleyecekti?
Sen, Hasan başka? Bir de sağlık görevlileri.
İki tane sağlık görevlisi, evet.